Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Enes.
Ben sana.
Ben Behzat.
Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte tehlikeli sulardayız. Neredeyiz? Dağdayız. Rüzgarın sesi bile geliyor olabilir kamera, çünkü o kadar soğuk bir mekandayız ve dağda gibi bir şeyiz arkadaşlar. Çok yağmur da başladı başlayacak gibi sanki.
Yağmur da yağıyor sana şu çiliyor ya.
Bugün hava da bulutluydu zaten arkadaşlar. Burada arkadaşlar John Pork'un görüldüğü söyleniyor. Behzat da söyledi. Behzat Dark Web'de okumuş haberini sanırım. Ve konum burayı gösteriyormuş. Ve şuraya bak. Aga şuraya bak. Bu arada kamera arkasında da Ali var. Arkadaşlar bu videoyu sizlerden efsane bir like bekliyoruz. Kaç like bekliyoruz? Behzat kaç?
6000.
6001.
6500 like bekliyorum. Eğer 6500 like gelirse bu videoya.
Aa ses geliyor oğlum.
Nereden?
Bak vallahi ses geliyor.
Nereden oğlum?
Nereden bak böcek sesi geliyor.
Arkadaşlar hala kanala abone olmayanlar var. Lütfen abone olun ya. Abone olmak bak çok basit ya. Şu alttan basın butonu. Abone olun arkadaşlar. Çok zor bir şey değil.
Ben çek.
Ben bu çantayı niye taşıyorum arkadaşlar biliyor musunuz? John Pork'a karşı bu çantanın içinde var ya, çok önemli şeyler var.
Bunda minigun var lan bunun içinde de.
Önemli şeyler var bu çantanın içinde. Gerçekten, gerçekten. Bu arada arkadaşlar son şarkımızı dinlediniz mi? Dinledin mi?
Sağlam kalacak.
İnanmam asla, yatamam hatta. Başardım kanka, taşıyor banka. Hatun istiyor fuck buddy. Zıplıyor kucakta Bugs Bunny. Düşündürsen kendi kendine. Selam söyle her bir ferdine. Evet biz paraları serdik yine. Dedim Enes dinleme bak git dibine. Öyle her yere gelemem. Her ortama ben giremem. Oğlum burada ne olmuş?
Ananı satayım.
Arkadaşlar burada bir şeyler olmuş. Bak John Pork buralarda bir yerde beyler.
Güvende hissetmiyorum. Kanka güvende hissetmiyorum.
Kanka telefonu versene be. Şu John Pork'un konumuna tekrardan bakmak istiyorum. Kanka yok, orada kimse yok. Nerede? Yok orada kimse yok, insan değil o.
Gasp ederler Max.
Dur kanka Dark Web'in şeyine şifreni girsene, Dark Web'e girelim.
İnternet çok açmamaya çalış, kullanmamaya.
Düşünsene adam buradan içinden çıkıyor, ne yaparsınız?
Zaten kanka internet denmiyor ona, farklı bir şey deniyor biliyorsun.
Evet.
Hı hı.
Giriyoruz. Beyler sessiz olun. Beyler Dark Web'e giriş sağladım şu anda. Konuma bakıyorum. John Pork'un konumuna.
Ben yolu parçakla gidiyorum Enes.
Beyler sola döneceğiz.
Enes ben kaçırayım tamam mı Enes?
Sola döneceğiz. Tam buradan sola dönmemiz lazım. 100 metre gidin ve sağa dönün diyor. Bu arada son şarkıyı da dinlemediyseniz mutlaka dinleyin arkadaşlar. Mükemmel bir şarkı. Klip mükemmel zaten. Anlatmama gerek yok. Çok izlenmedi şu an. Ama siz izlerseniz izlenir.
Salla kalça, salla kalça, şaldı yatakta salla kalça, salla kalça, salla kalça.
Bak 100 metre gidin sağa döndü. Bu sağ burası sokak değil, o yüzden ileriden döneceğiz.
Bu ne lan?
Beyler bana bir şeyler olmaya başladı. Size de oluyor mu?
Hı hı.
Başım ağrıyor. Karnım da ağrıyor.
Burnum akmaya başladı. Oğlum telefon çalıyor.
Bir araba geliyor.
Kanka.
Telefon çalıyor.
Enes.
Alo.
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 Uzaklaşın dedim.
Ne?
Oğlum John Pork lan bu.
Yine mi?
Oğlum John Pork seni kapattı. John Pork telefonu kapattı.
Ne dedi ki? Kaçın bir şey dedi değil mi?
Kaçın dedi. Kaçın, uzaklaşın buradan dedi. Oğlum bak.
Oğlum Enes. Biz kaybolmaydık ya.
100 metre sonra sağa dönün dedi. Şuradan sağa döneceğiz beyler. Ama John Pork aradı bizi az önce ve John Pork arkadaşlar bize bir şey söyledi.
Harbi. Ne dedi?
Anlamadım ben çok. Ha ne dedi bize tam? Uzaklaşın buradan dedi. Bir şey dedi.
Bir şey dedi uzaklaş. Bundan sonra ses kesildi.
Gidin gidin falan mı dedi? Bir şey dedi.
Oğlum adam konuşurken konuşuyordun, anlamadık senin yüzünden.
Kaçın bir şey dedi bir şey
Anlamadık kanka, bunun yüzünden oldu ya.
Hayır telefonum bende bu arada, sıkıntı yok değil mi?
Yok tamam.
Çünkü konuma bakacağım az şimdi. Oha.
Pardon.
Buradan sağa döneceğiz.
Tamam.
Ah, bir daha arıyor, bir daha arıyor.
Bir daha mı arıyor?
Aç. Gördün mü?
Aç. Aç aç aç.
Alo John Pork.
Ben size uzaklaşın demedim.
Uzaklaşın demiş.
Oğlum. Uzaklaşmıyoruz lan.
Senin yanınıza yeni birisi daha gelmiş. O da gidecek.
Aha.
Sana diyor, sana diyor, sana diyor.
Kapattı.
Oğlum Taha'ya diyor.
Oğlum ben
Bak Ali vardı. Ali vardın kanka sen. Taha sen de var.
Aynen.
Evet.
Bugün geldin. Biz zaten vardık.
Ben bugün geldim.
Ben buradaydım.
Ali de var.
Oğlum Ali buradaydı zaten.
Sen.
Sen yeni geldin. Sana çok fena şu an kilitlendi.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Sana şu an var ya çok fena kilitlendi.
O adam mı söyledi yoksa bizim yerimizi?
O geride bir tane adam vardı. John Pork'un adamıydı büyük ihtimal. Çünkü kanka garip garip yürüyordu. Böyle böyle yürüyordu.
Kedinin gözleri parladı, fark ettin mi? Kamera falan vardı herhalde kedinin gözünde.
Aga ben size diyeyim mi?
Her şey olabilir.
Bak bizim başımız büyük belada bak. Geçen gün araba kovaladı bizi. Biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Onun video Instagram'dan takip eden arkadaşlarımız bilirler onu.
Evet, ben vardım o gün, ben de vardım.
Instagram'dan bizi takip edin. Enes Pala 07, Yusuf Behzat, Ali Adı Güzel ve Snova XR'de bizi takip edin arkadaşlar. Instagram'da bütün her şeyi anında paylaşıyoruz. Beyler dikkat edin. Tır dönüyor, tır dönüyor, tır dönüyor. Oğlum bak. Arkadaşlar buraya hep teslimat için kamyonlar, tırlar falan geliyor. Sakin ol, sakin ol Behzat.
Ben zaten korkuyorum göremediğim için etrafı.
Bu videoya sizlerden rekor bir beğeni bekliyorum. Çünkü bugün, bence bugün John Pork yakalayacağız lan. O ne lan? Kendi gölgemden bile korkar oldum arkadaşlar. O kadar tehlikeli işler peşindeyiz değil mi ta? Ana yoldan gidelim değil mi? Evet.
Ana yoldayız şu an zaten.
Ama bizi ara sokağa sokuyor kanka.
Aa, ambulans geçiyor.
Oğlum. Ben şüphelenmeye başladım beyler. Ali, Ta, sizin başınıza bir şey gelirse kötü olur. Çünkü biz Behzat'la alışığınız zaten.
Aa, fare sandım. Kediymiş. Hacı çok garip şeyler oluyor.
Bu arada bugün 10 Eylül Pazar. Ben bu videoyu salı günü atacağım büyük ihtimalle. İnşallah o güne kadar John Pork'u yakalamış oluruz. Bu arada okul da açılacak. Bütün takipçilerimize yeni okul hayatında başarılar diliyorum. Sağa dön diyor. Ara sokağa sokuyor.
Aa.
Bu oyunsa biz de onu oyunumuzla bozarız. Oyunu bozun diye bir şarkım vardı.
Oğlum olacak şey bana olacak. Ben konum açtım şu anda, polis aramayı beklemiyorum. Polis arayacağım diyor.
Oğlum saçmalama, ne polisi? Oğlum bak John Pork var evine kadar gelip kafayı mı yedin?
En son
Bak. Duydun mu sesi?
Bir daha konuma bakıyorum. Bir daha, bir daha, bir daha. Düz gideceğiz. İleriye gideceğiz, ileriye. Agalar. Bakın eğer birimiz kaybolursa bak.
Ben kaçıyorum.
Birimiz kaybolursa. Oğlum saçmalama saçmalama, ne kaçması lan? Oğlum aklını mı yitirdin sen? Oğlum kafayı mı yedin sen?
Aa, taş atıldı.
Lan saçmalama, kim taş atacak bize?
Aa, ıslık çalıyor.
Lan?
<laughs> Oğlum bak bir şeyler oluyor ha. Bak oradan bir şey var.
Şuradan gidelim bence.
Hakim arıyor lan seni.
Dışarıdayım da ne oldu kanka?
Bak kanka aramış.
Ha.
Oğlum aslında var ya, kankasına bile güvenmemesi lazım biliyor musun? John Pork çünkü beynini yıkamış olabilir. Bir daha kanala bakalım. Lan! Bir daha arıyor oğlum.
Aç lan. Aç amına. Ne diyor lan bu?
Gel gel. Ne diyorsun lan, ne diyorsun sen?
Siz zaten bittiniz. Yanınızdaki çocuğa yazık olmasın.
Ne?
Oğlum yanınızdaki çocuklara yazık olmasın.
Adını öğrendim. Taha'ymış.
Ahmet Fidan, Mehmet Fidan gibi.
Kamera tutan çocukla kan bağı var.
Kan bağım var.
Sende kan bağı var oğlu söylüyor. Kamera tutan çocukla kan bağı var diyor.
Oğlum.
Bittiniz siz.
Kardeşi oğlum.
Oğlum seni bulmayayım ha domuz.
Enes Pala.
Oğlum adamı ağzına alma lan bir daha.
Enes Pala.
Kapattı. Ne yapacağız?
Ben de anlamadım. Oğlum senin kardeş olduğunu nereden biliyor? Kan bağ olduğunu nereden biliyor?
Oğlum Taha'nın başı dertte şu an bak. Biz hadi neyse, bizi zaten başımız dertte, Taha'nın başı dertte.
Baştan burayı.
Kan kardeşini eve gönder istiyorsan. Bak okula gidecek yarın zaten.
Ta eve git hadi. Eve git.
Başım belada ha.
Başın belada ta.
Hadi görüşürüz. Tamam hadi görüşürüz.
Başın belada.
Ta başım büyük belada dostum.
Konuşmaları duydun mu?
Annem aradı. Annem aradı dedi eve gel çabuk diyor. Eve de birileri de kapıyı tıklayıp gitmişler, eve not bırakmışlar.
Oğlum koş. Ananı satayım.
Ananı satayım. John Pork.
Mektup bırakmış ve benim fotoğraf, orada dördümüzün fotoğrafı var. O adam fotoğrafını çekmiş, atmış mektup gitmiş evin önüne koymuş kapıya.
Nasıl oluyor bu?
Lan oğlum. Oğlum John Pork yapmış bunu. Kanka sen eve gitmesin lan.
Benim cüzdanım yok. Cüzdanım yok.
Kimlik?
Saçmalama.
Cüzdanım yok.
Bakayım ben mi çalmışım?
Fırlattık var, cüzdanım yok.
Oğlum
Bendemiş kankam.
Ay yine.
ışık yanmıyor Enes tekrar.
Ananı satayım. Gitsen iyi olur.
Bir şey diyeceğim, ta eve gitsin mi yoksa?
Ta eve git. Anahtarı veririm ben sana.
Ama kanka John Pork eve not bırakmış.
Oğlum tek başıma ben nasıl gideyim?
Ama tek başına bir şey olsun. Evdekilere zarar gelmesin. Evdekileri koruman lazım.
Tamam ver ver ver. Bir şey olmaz. Ver.
Ciddi mi veririm?
Ver ver hadi ver.
Geç oldu hadi.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Oğlum tek başına gitmesinden çocuğu.
Bir şey olursa beni ara lan, tamam.
Gider. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Dikkat et.
Bütün ümidim gençlikte benim ya. Oğlum yine arıyor, yine arıyor. Oğlum kafayı mı yedi bu?
Aç.
Alo ne diyorsun oğlum sen?
Çocuk elinde. Çocuğu neden yalnız bıraktınız?
Lan Ta nerede? Lan Ta yok.
Kes lan.
Ta yok, Ta yok. Oğlum ne diyor bu oğlum?
Tamam Taha'nın sesi geliyor.
Konuşma.
Taha'nın sesi geliyor.
Bittiniz oğlum.
Ta beni duyuyor mu Ta? Ta'yı kaçırmış. Ali ne yapacağız? Oğlum kardeşin kaçırıldı lan.
Ali!
Oğlum hiç sorma.
Ali ne yapacağız oğlum bu çocuk? Oğlum kardeşi kaçırıldı.
Yalnız bırakmamalı gidiyor.
Tamam al şu kamerayı, videoya devam et. Oğlum çocuk ağladı lan, gözümden yaş geliyor. Ali. Gel lan Taha'yı bulmaya gidelim. Oğlum ben bu videonun başına ne atacağım lan? Hayır ya, hayır ya. Hayır ya.
Yalnız bırakmamalı gidelim.
Kafayı yiyeceğim oğlum, ben bir daha video çekersem ben bir daha video falan çekmiyorum ha.
Kanka onu bulsak iyi olur yalnız.
Oğlum kardeşimi bulalım lan, kardeşini bulalım.
Tamam gel bulalım.
Koş lan. Oğlum o tramvaya mı gidiyordu, otobüs durağına mı gidiyordu? Otobüs.
Tramvay.
Burada tramvay durağı yok ki.
Yukarıda vardı sanki, çok uzak ama.
Burada yok kanka, uzakta var.
O zaman gidemeden öldü. Öldü mü?
Lan ne ölmesi?
Dur dur doğru yaşadı.
Yaşıyordu, konuştuk ya. Oğlum yürü şuraya bakalım beyler, gelin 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 gelin. Gözünüzü seveyim. Oğlum bak, eğer Taha'ya bir zarar verdiysen John Pork, seni var ya, seni çok kötü yaparız bak. Ben varım, Ali var, Behzat var. 3 kişiyiz bak. Taha'yı geleceğiz, elinden alacağız. Bak yine arıyor, görüyor musun?
Enes her aradığında ışık yanıyor.
Bak şuna bak, şuna bak, Allah aşkına. Ama sen telefonu sessiz almışsın. Titreşim geliyor, korkuyorum. Alo ne var lan, ne var oğlum?
Kardeşini salmamı istiyorsanız çok konuşmayın.
Oğlum
Kesten o terim var
Ve
kes lan.
anana Ne?
şartlarımı yerine getirin.
Şartların ne? Şartlarını söyle çabuk. Şartların ne oğlum?
Bunu siz çok iyi biliyorsunuz.
Ne oğlum, şartın ne senin?
Hayır.
Hayri mi?
Size önce kafasını göndereceğim ve sonra bacaklarını.
Oğlum ne yapmamızı istiyorsun? Ne yapmamızı istiyorsun? Oğlum, oğlum şartların ne? Söylesene bize.
Ya bedenini alacaksınız ya da canlı canlı.
Bedelini almak derken nasıl bir şey oluyor?
Yani ölü bedeni.
Oğlum ne diyorsun lan sen?
Saçmalama lan, ne ölmesi lan? Oğlum bak bizden ne istiyorsan vereceğiz sana. Sen...
Bu arada çok peşimdesiniz. Bunun farkındayım.
Evet tabii. Kardeşimiz oğlum.
Ama bugünlük o çocuğun adına sizi affedeceğim.
Nasıl affedeceğim? Nasıl yani?
Birazdan koşarak yanınıza gelir cadde üzerinden. Bu kadar yeter.
Nasıl oğlum?
Şu cadde mi?
Oğlum niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Buradan gelecek. Oğlum niye böyle bir şey yaptı kanka?
Ya bakalım.
Bak bunun kesin bir olayı var bak. Kesin bir şey yapacak.
Niye saldı bu çocuğu bize? Aa Taha geliyor.
Oğlum bu çocuğu niye saldı? Beynini okumasın lan.
Taha geliyor.
Lan kaç kaç geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 geliyor geliyor.
Nasıl geliyor? Oğlum kaç kaç kaç.
Beni bekleyin.
Kaç kaç. Bak bak geliyor bak geliyor Enes.
Lan John Pork geliyor.
Yolun başında bekçiler var, onu söyleyeyim ha.
Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim.
Yolun başında bekçiler var. Oradan gitmeyeceğiz.
Aşağıdan bu videoyu beğenin, kanala abone olun. Biz bu şekilde buradan kaçmaya çalışalım. Taha'nın hatırına bu videoyu sizlerden efsane bir like bekliyorum. Herkes videoyu beğensin. Beğenmeyenler çok ayıp eder. Hoşçakalın, bay bay.